Burası askeriye dur, ileri. İyi günler, biz Kızılay'dan geliyoruz. Kan bağışı kampanyası için. Çimliklerinizi göreyim. İyi günler, ben Doktor Banu. Ula, bak bak bitmiyor. <laughs> Pardon, bunlar ekipteki arkadaşların kimlikleri. Şey, <laughs> Bu da benim çimliğimdir. Buyurun, geçebilirsiniz doktor hanım. Vallahi da bakmadım. Billahi da bakmadım Müjdeciğim. Ben senin üstüne cül koklar mıyım kız? Emrah, şşş, gel buraya. Emret çavuşum. Gel gel buraya. Efendim çavuşum. Çabuk abi numarayı çevir. Müjde yengenin telefonuna çağır. Yapma Cemal, şimdi komutanlardan biri gelir. Ulan benden daha iyi komutan mı bulacaksın? Cemal çavuşum olarak sağa emrediyorum. Çabuk koş, çabuk. Emredersin çavuşum. Seni çok özledim Müjde. Seni çok özledim Müjde. Ula sen özlemedin, ben özledim. Cemal Çavuş'um seni çok özlemiş diye Ya Çavuş'um yakalanırsak ikimizin de başını yakacaksın. Korkma ula korkma. Kerim benim gözü benim üzerime dur. Eline bir daha telefon görürsem yakarım çırağını demişti bana. Senin eline görünce telefonu bir şey demez. Şimdi bak sakin ol. Şöyle diyeceğiz. Müjde'ye şöyle diyeceğiz. El alemin karlarına, kızlarına bakmıyorum diyeceğiz. Yenge, Cemal Çavuş'um el alemin karılarına, kızlarına bakmaymış. Uy, Yusuf Uzman. Ula bu nereden çıktı şimdi ya? Cemal Çavuş, uy, Yusuf Uzman. Ula bu nereden çıktı böyle diyor sana. Ula çabuk kapat telefonu. Yusuf Uzman geldi. Ben sonra ararım Müjde'yi. Hayırdır, telekulak kulak Cemal. Elinde ahide yok. Hatlar mı ketik? Yok komutanım, benim telefonla ne işim olur ki ya? Adım çıkmış ona, inmez dokusa. Tüt, udatma. Alayda her şey yolunda mı? Pü, yolundadır komutanım. Ee, size de izin yaramış. Hoş geldiniz. Yaradı, yaradı. Yaramaz mı? Enerji depoladım. Bu arada radar gibi 24 taat gödüm üzerinde Demal. Ona göre.